Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Mana Pınarı'ndan Hasi Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Avidin'im Mehmet. Samsun 216 ve parlamenti severim. Doğumun bir atı vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Katilimi namazgah dağlarında geçiriyorum. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve Kemal bayılırım. Zafer mekanım yeni mal. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak gibi severim. En en olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Channel channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet benden. <laughs>